Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Karadeniz turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an Sinop'tayız. Akşam Samsun'dan Sinop'a kadar aşırı bir yağmur yağdı ama bugün hava güzel. Bugün Sinop'u gezeceğiz. Türkiye'nin en kuzey ucuna gideceğiz. Orada biraz görüntü alacağız, gezeceğiz. Sonra Kastamonu Cide'ye sürüyoruz. Bol virajlı, bol kıvrımlı bir rotamız var bugün. Bunları da izlemiş olacaksınız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza sağ alt köşeden abone olmayı unutmayalım. Hadi gidelim. Yola çıkıyoruz. Rotamızı size göstereyim hemen. Telefonumuz nerede? Bizim Sancaktar arkadaşımız <laughs> rotayı ayarladı. Size de buradan gideceğimiz yolu göstermek istiyorum. Şu an Sinop'tayız. Sinop'tan Hamsilos, oradan Kuzeyburun'a geçiyoruz. Eğlenceli görünüyor. Hadi yola çıkalım, yolda devam ederiz. Bismillah diyerek yolumuza çıkıyoruz. Bugün altı Eylül iki bin yirmi iki. Karşımızda Karadeniz. Sinop'tan çıkıyoruz. Kaldığımız otelden, uygulama otelinde kaldık. Merak edenler için, e, bilgi edinmek isteyenler için, yani fikir olması açısından söyleyeyim. Uygulama oteli tek kişi iki yüz lira, iki kişi iki yüz elli lira. Rotamızın bugüne kadar olan kısmı üç bin altı yüz doksan iki, yani üç bin yedi yüz kilometre yapmışız. Daha yolumuz çok var. Buradan aslında Amasra, Bartın, Zonguldak diye devam etmeyi planlamıştık. Öyle düşünüyorduk ancak otuz yedi Riders Kastamonu Motosiklet Kulübü'nden bir davet geldi. Misafir edelim dediler, sağ olsunlar. Cide'ye süreceğiz. Daha doğrusu Cide'den önce Hamsilos koyu varmış. Hamsilos'a gideceğiz, çok meşhur dediler. Oradan da Türkiye'nin en kuzey ucuna, oradan da bol virajlı sahil yolundan Cide'ye doğru gitmiş olacağız. Eğlenceli anlar bizi bekliyor gibi. Umarım Karadeniz rotamız, videolarımız eğlenceli geçiyordur. Eğleniyorsunuzdur. Eğlendiğiniz gibi de bilgileniyorsunuzdur. En azından yollar hakkında, kalınacak yerler hakkında bu işin yapılabileceğini, aslında yola çıkmak için bizi tutan hiçbir şeyin olmadığını, tabii ekonomik durumlar <laughs> hariç, e, olmadığını az çok görmüş oluyorsunuz. En azından birçoğunuza cesaret vermiş oluyorum. Çünkü insanları ben izledikçe olan herkes gidiyor. Demek ki gidebiliyor e, mantığı oluşabiliyor. Biz eğleniyoruz. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Artık doğudan batıya doğru ilerliyoruz. Doğu Karadeniz'i bıraktık. Şu an Orta Karadeniz'deyiz. Batı Karadeniz'e doğru sürmeye başladık. Yavaş yavaş da turumuzun sonuna geliyoruz ama tur bitmeden daha bir sürü videomuz var. Merak etmeyin. Daha herhalde bir beş altı bölüm daha gelir diye tahmin ediyorum. Daha çok bölüm yapacağız. Ama yavaş yavaş Karadeniz'den batıya doğru ilerliyoruz diyebiliriz. Artık yayla falan görmeyeceğiz gibi görünüyor videolarımızda. Ama yine de çok güzel yerlere gezeceğiz. Sinop'a da girdiğimize göre buradan tüm Sinoplu izleyicilerimize, takipçilerimize, sevenlerimize selamlar, sevgiler gönderiyoruz efendim. Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız da yerindedir. Hepinize tekrardan Selam olsun. Ve tabii ki her şehirde yaptığımız gibi sizleri bu güzel deniz manzarasında güzel bir Sinop türküsüyle baş başa bırakıyorum efendim. Tin tin tini mini hanım, tin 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 tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım, tin tin tini mini hanım. Tabii böyle genelde alışık olduğunuz türkülere benzemiyor. Biraz daha hareketli bir türkü ancak çocukluğumuzda çok daha sık duyduğumuz, radyolarda çalan eğlenceli türkülerimizden bir tanesi. Burası tam böyle şey mi? Sahil kasabası mı bura? Ne güzelmiş evler falan burada. Burayı beğendim. Bura güzel. Bura benlik. Burayı sevdim. Merhaba abim. Bizim bekliyordun. Hadi gel o zaman. Ey hadi gel. Sağ olsun izleyicimiz, kardeşimiz bizi bekliyormuş yolda. Görür görmez durdurdu. Bak akıllı adamın hali başka oluyor. Her zaman ne diyorum videolarımda? Instagram'ı takip ettiğiniz zaman bizi böyle çat diye yakalayabiliyorsunuz. Görüşme olanağımız daha da artıyor. O yüzden bu geziyi ve daha sonraki gezileri anlık takip edebilmek için ve bana daha kolay ulaşabilmek için Instagram hesabımı bekliyorum arkadaşlar. Açıklamada yazıyor. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Sinop Hamsilos Koyu, Hamsilos Tabiat Parkı demiş. iki kilometre ileride demiş. Bakalım övüldüğü kadar var mı derken ilk girişte bisiklet yolunu görünce zaten memnun kaldım. Evet, sağda güzel bisiklet yolu var. Asfalt da yeni. Ne güzel yapmışlar buraları. Motorla giremiyoruz mu yani?
Yani daha önce girmiştik biz.
İzin vermeyecek muhtemelen ama sorsun yine de. Çok uzak mı ki aşağı? Giriş yedi buçuk. Hamsilos koyuna geldik. Şuraya okutuyoruz. Ve şuradan giriyoruz. Teknoloji acayip gelişmiş ya. Şimdi ben de video çekeceğim ama gerek yok. Zaten çekeni var burada. Buradan hazır çekenine görüneyim.
Hazır çekilmişi var.
Zaten çekilmişi var, ona görünüyorum. Şimdi söyle bakayım.
Karadeniz şivesi sana oturmaya başladı diyor.
Ha bana mı? Hmm. Ben şive yapmadım ki. Ana yapmadan oturdum. <laughs> Burası böyle bir koy. Burası değil mi? Şura. Şura.
Var ya orası.
Ha. Tamam yani olay bu mu?
Ya manzarası şeyi.
Ha, yürüyüş yolları var.
Evet.
Hamsilos koyundayız. Burası çok güzel bir koy. Yürüyüş yolları falan var. Manzarası çok güzel ama çok fazla alanda, tam manzara alanda ağaç yok. Kenarlarda ağaç var. Yürüyüş yolları, oturacak yerler, kafe, manzara güzelmiş. Burayı beğendim.
Bak hareketlere, pozlara bir bak.
Ne yapaysın?
Nefesini tutmanı çekiyorum.
Üç deyinde kaldırıyoruz bacakları.
Evet.
Kim önce düşerse kaybeder.
Kim düşerse ötekilere bir dondurma ısmarlar.
Ayağına. Tamam.
Tamam. Hadi. Bir, iki, üç.
Yapıyorum bunu ya. Eller, eller bir seviyeden aşağı düşmüş. Evet. Kolaçan gidiyordu.
Hadi hadi.
Eller düşsün canım bir seviyede, sıkıntı yok.
Tamam tamam.
E ne oldu? Seninki düştü diye mi düşsün?
Hayır şey değil, dengeyi sağlamak için düşer geri kaldır ama hep belde durmaz. Şöyle dursun. Düşeceğin zaman dengeni sağla, geri kaldır. Olmuyor.
Anladım.
Ben böyle daha dengesiz duruyorum.
Zaten işi zorlaştırıyorsun.
<laughs>
<laughs> Çabuk bitsin diye. Bak dua etmeye başla. <laughs>
<laughs> Haydi haydi haydi. Ama be.
Ben dengesiz duruyor şu anda.
Diyorum bak.
Aa! Aa!
Bence ikiniz bana bir dondurma ısmarlayın, ödeşelim.
Aa! Aa!
Aşkım bu var ya çok yaramazlık yapmış.
Pislik yapma lan.
Okuldayken bu alışkın. Bu çok durmuş çöp kutusunun kenarında.
Hayır biz şeyden o
Hayır, bunun amacı ne?
oyun işte.
Dondurma.
Oğlum motora bineceğiz.
Dondur lan. Biz şeyden alışkınız, oyun havalarından.
Eee tabii.
Sen şu elini bir ayır bak. Bu videoya beş bin like gelirse bir resim yapacağım.
Evet.
Ne?
Yavaş.
<laughs>
Hayır, niye suya bir atılan ben oluyorum ya?
Bayağı almadın mı?
Bak.
<laughs> İşte kaybetti, işte bu.
Ya güldürdü bana.
Koy koy.
Ay devam edecek miyiz?
Güldürdü tabii, kaybeden.
Ha, kaybetti ya.
Hayır kay nasıl kaybedersin?
Kaybeden sonra.
Tamam kaybettin işte, ikimize üçümüze alacaksın.
Tamam. Hayır, devam etmenize gerek yok yani.
Ha tamam o zaman. Önce sen. İşte bu, görüyorsun arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hala ön, hala
<laughs>
hala önce sen diyor ya.
Evet gördüğünüz gibi
Önce sen kapat.
Hayır, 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 hayır. Yine, yine, yine.
şey istiyorum ben. Ee, bademli.
Hayır, yine, yine yaptın yapacağını.
Ne yaptım? Her şey kayıt altında.
Ha, güldürerek, güldürerek falan hemen yine.
Eğlenelim diye. Madem acı çekiyoruz biraz keyfiniz yerinize gelsin diye. Tamam teşekkür ediyoruz. Geziye devam. Ama buralar çok güzelmiş. Bak beğendim. Şurayı beğendim bak.
Suyun rengine baksana.
Şurayı beğendim. Suyun rengi turkuaz. Çok güzel. Orada güzel olmadı. Sen biraz daha geri gitsene. Gülme, niye gülüyorsun?
Ne kadar gereksiz gideyim. Ne, ne olsun?
Bayağı bayağı git.
Ne olsun istiyorsun söyle.
Bilmem göreceğiz. Sen bir git bakalım.
Burası çok güzel fakat e, buradayken güzel. Yani size gösterebileceğim çok fazla bir şey yok. İşte oturacak yerler, ağaçlar, koylar, güzel manzara, harika doğa, mis gibi hava ama e, çok gösterebileceğim bir şey olmadığı için burayı kısaca gösterdik, turladık. Şimdi çıkıyoruz. Türkiye'nin en kuzey ucuna gidiyoruz. Tamam mıyız gençler? Hamsilos koyunda çılgınlar gibi eğlendikten sonra.
Burası doğa, doğa, eğlence yeri değil.
Tamam, ben doğada eğleniyorum. İlkokulda coğrafya dersinde gördüğüm şeyleri otuz sene sonra, yani yirmi yedi yirmi sekiz sene sonra ilk defa buralarda karşıma çıkıyor. Yaylalar, deltalar.
En güzel bir tarafı o ya bu gezmenin.
Aynı duyguyu ben de yaşamıştım biliyor musun? Bir şey öğrenemedim zannettiğim anda gördüğüm bir şeyle ilkokula kadar dön.
Dönüyorsun kesinlikle. Ama sadece ilkokula döndüm ben mesela. Sinop'un kuzey burnunu şu yaşıma kadar daha önce hiç sohbetini yapmamıştım mesela. En son ilkokulda bırakmıştım ben orayı.
Öyle oluyor genelde.
Yola devam ediyoruz. Burada yaşıyor mu insanlar ya? Yani adam Türkiye'nin en uç noktası benim dese <laughs> bir şey diyemeyeceksin herhalde. Ne satıyor? Mısır. Bay bay M C diyor. Yukarıda diyor. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü İnceburun Feneri. Türkiye Cumhuriyeti'nin Anadolu tarafındaki, yani Anadolu topraklarındaki en uç noktasındayız. En kuzey noktasındayız. Ee, Türkiye'nin asıl en kuzey noktası aslında e, Kırklareli'nde Bulgaristan sınırındaymış ama o kara parçası üzerinde, deniz üzerindeki en uç nokta burası Sinop İnceburun. Aslında gelirken çok meraklanmıştım. Burada bir tane deniz feneri var. Türkiye'nin en uç noktası diyebiliriz Anadolu tarafındaki denize yakın en uç noktası. Ama bura birazcık daha hayal kırıklığı yarattı bende çünkü çok kötü durumda burası. Aslında çok daha fazla turist çekebilecek, çok daha iyi hale getirilebilecek bir nokta. Dediğim gibi şurada bir tane deniz feneri var. Kıyı Emniyeti e, deniz feneriymiş burası. Şuraya barakalar falan yapmışlar. Bir şeyler satıyorlar. Gözleme mözleme var. Bir de aşağı inelim. Tabi burada her yer sigara izmariti. E, çöp tenekesi, çöp kutusu falan da yok buralarda. İlgi çekici bir nokta. Yani Türkiye'nin en kuzey ucu, öyle düşünün. Ve güzel de manzarası var. Daha iyi hale getirilebilirmiş aslında ama çok boş ve bakımsız buldum. Kapının önünde bir tabela varmış eskiden Türkiye'nin en uç kuzey noktası diye, onu da kaldırmışlar. Arka tarafta barakalarda işte tost, çay, may, gözleme bir şeyler veriyorlar. Bir gözleme istedik. Gözleme gözleme değil.
İçindeki peynir peynir değil. Zaten peynire soğanı basmış. Arkadaş ben soğanlı gözleme yiyecek olsam soğanlı peynirli gözleme isterim. Peynirli dediysem sadece peynirli getir. Ya bu Karadeniz'de yemek konusu istediğim gibi böyle doya doya sevebileceğim bir yemek yiyemedim Karadeniz'de. Motorların oradan drone çekim yapacağız. Arkaya hemen araba geldi. Geliyorum. Arabayı kaldırtırıyor. Biz de hemen gidelim. Şu taşlardan düşmeden. Kuzey İnceburnunu da, Kuzey İnceburnu ne ya? İnceburnu da gördük, gidiyoruz. Şuradan dönüyoruz. Evet, gidiyoruz. Türkiye'nin Anadolu'daki denize bakan en kuzey noktasını da gezmiş olduk. Burayı da görmüş olduk. En azından şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bakalım belki beş sene on sene sonra tekrar geliriz ve geldiğimizde de bu videoları izler izler daha çok ah çekebiliriz. Kim bilir. Bakalım ne olacak, göreceğiz hep beraber.
Eskiden daha güzel dondurmalar vardı ya.
Hakikaten ya. Ya da kabı güzel olanı mı alıyorduk da bizi kandırıyorlar mıydı?
Yo, bir de daha büyüklerdi ya.
Ben fıstıklı kornet alayım o zaman.
Ne istiyorsun ya?
Ben şundan aldım.
Ben nagır yesem mi acaba ya?
Ben nasıl
Sen de mi
Çay var mı?
yiyeceğim?
yiyeceksin? Ama kaybeden de yiyince zevki çıkmaz ki bunun yani.
<laughs>
<laughs> Yarışımızın ödülünü aldık. Teşekkür ediyoruz. Kendi de yemesi daha eğlenceli olurdu ama. <laughs> Neyse artık ödülü aldık en azından.
Karşında yeseydik.
Cide'ye gidiyoruz değil mi biz?
Cideye cideyruz.
Cide'ye gidiyoruz. Bu gece Cide'de konaklayacağız. Yollar çok güzel, çok kıvrımlı. Sağımızda deniz, solumuzda orman. Yeşille mavinin birleştiği harika bir coğrafyada iç huzura ere ere, saçımızı savurttura savurttura, kendi iç dünyamızı keşfede keşfede gidiyoruz efendim. Dondurmamızı yedik, çayımızı içtik, sohbetimizi yaptık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Haydi bismillah.
Adamların yaşadıkları yere bak. Bir de bizim yaşadığımız yerlere bak. Ne oldu? Arkadaş elli kilometrede bir çay içmeye duruyoruz. elli kilometre zaten üç saat sürüyor. Geldiğimiz yolda değil. Geldiğimiz ne biliyor musun? Yollarım. <laughs> Psikolojimi ona göre ayarlıyorum. Bak kaç kilometreyse tam söyleyin.
Abicim bak.
Ben bilmiyorum, yedi kilometre sonra ben dururum, ben anlamam. <laughs> altı saattir yoldayız. iki saatlik yolumuz daha var. Sanki buradan Kuzey Irak'a gidiyoruz. Dedim artık bitsin. Ne olacaksa olsun.
Ne olacaksa olsun demiş.
Bu yol hakkında bana çok mesaj geldi. Gerçekten özür diliyorum sizden. Siz dinlemedim. Gerçekten.